Değerli takipçilerim, hayırlı akşamlar. Yüce Rabbimin ya selam adıyla geliyorum, kabul ederseniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim. Evet, şimdi bugün biraz değişik bir vlog çekmek istedim. Her şeyden önce bunu benden çok uzaklarda olan bir arkadaşıma gönderiyorum. Benim için çok değerli, çok kıymetli kendisi. Ee, seyredecek. Hem sizlerle paylaşmak istedim. Diyeceksiniz ki e ne olacak, WhatsApp'ı açsan, konuşsaydın. Böyle olsun istemedik. E, kayıt olsun istedik. Kayıtlara geçsin istedik. Canım arkadaşım e, bana uzun yıllar çok güzel e, zamanlar geçirdi. Çok yardımlarda bulundu. E, okyanuslar ötesinde, okyanuslar ötesinde bir e, sihirli değnek gibi böyle omuzuma e, vurarak beni e, o kadar güzel e, yerlere getirdi. O kadar güzel olanaklar sundu. Kendini her zaman çok seviyorum. E, ve her zaman kalbimde, e, tabii e, diyeceksiniz ki e, niye böyle hasret dolu veyahut da bu kadar duygu dolu, onu da söyleyeyim. E, çok yanlış anlaşılmalar bazen olabiliyor. E, ben ben e, bazı bazı düşünemeden yaptığım hareketler sonucunda e, kendisiyle biraz e, ayrı düştük. Ama her zaman yanımda, her zaman aklımda benim canım, e, ben ona hep, e, kendisi Alevi bir insan, e, ben ona hep Alevim derdim e, zaman zaman e, ve e, kendisini hala çok seviyorum. Şimdi e, aslında e, yıllar sonra da olsa küçük bir görüşme yaptık. Onun için de bu vlogu kendisine yayınlıyorum. E, sizler de bilin, sizlerle de paylaşmak istedim bunu. Hem duygularımı anlatayım dedim. Hem e, İstedim yani e, duyun diye. Bu arkadaşım Alevi bir arkadaşımız. Ben Alevileri çok severim e, değerli takipçilerim. E, şöyle söyleyeyim. Aleviler e, gerçekten gerçekten çok değerli, şahsiyetli e, insanlar. Hatta ben biliyorsunuz e, İstanbul Yeşilköylüyüm. Bizim kuyumcumuz Coşkun vardır. Meşhur bir kuyumcudur. E, söylemekte bir beis görmüyorum. E, giderseniz bol bol alışveriş yapın <laughs> kendisinden. E, ve o da hep e, söyler, Coşkun da hep söyler, der ki işte e, böyle bizden alışveriş yapmaya gelenler arasında bazen e, şey isterler, yani böyle e, böyle yakında Yeşilköy'de oturanlar hani ver e, bize şeyi taksitle ödeyelim falan diye, e, yılların kuyumcusu çünkü e, düşünebiliyor musunuz? Herkes birbirini tanır zaten. Ondan dolayı e, bu şekilde e, inanır mısınız hep Coşkun der ki ben e, şimdi bu arkadaşım da çünkü oradan çıkma biri olduğu için ben ona ne zaman herhangi bir türlü bir şey versem, herhangi bir emanet veya herhangi bir şey versem kesinlikle emanetimi de geri alırım, paramı da geri alırım der. Yani hayatımdaki bu insan o kadar dürüst, o kadar şahsiyetli, o kadar bilinen e, bir kişi ki e, ben onunla e, gurur duyuyorum. E, ve hep e, kalbimde, aklımda olduğunu kendisine söylemek istiyorum. Buradan bütün Alevilere de sevgilerimi e, iletiyorum. E, gerçekten benim için hem kıymetli, e, gurur duyduğum, onur duyduğum, iyi ki hayatımda tanımışım, iyi ki hayatıma gelmiş, iyi ki hayatımda dokunuşlara, dokunuşları olmuş. E, bu vlogu, bu kısa vlogu ona çekmek istedim. E, ve kendisine hep iyilik diliyorum. İnşallah her şey hep iyi olur. E, çünkü, çünkü onun da beni çok sevdiğini biliyorum. Ee, yani her şey hayatında çok güzel olsun. Zaten güzel bir hayatı var. Ve e, İstiyorum ki çok yaşasın, çok yaşasın, çok yaşasın. Biliyorsunuz değerli takipçilerim, bugünlerde hep böyle kayıplar, hastalar. E ben bu arada çok biliyorsunuz, önce akrabam hastalandı, yoğun bakımlardan neyse atlattı çıktı. Sonra patimi kaybettim falan derken bir hayli böyle üzüntülü günler yaşadım. Bu vlogu da ona çekmek istedim, ona özel çekmek istedim. Bazen biliyorsunuz yaparım böyle bazı zamanlar özel e, videolar çekerim isimler vererek. Ama ben bu arkadaşımın ismini vermek istemiyorum. Sadece onun nasıl çılgın bir Alevi olduğunu, onun nasıl düzgün bir insan olduğunu, onun nasıl değerli, kalbimde bir mücevher gibi yerinin olduğunu söylemek istiyorum. Bunu da böylecene e, belirtmek istedim. Daha doğrusu e, kayıtlarda olsun. İleride, ileride belki yıllar geçince Allah ömür verirse, Allah nasip ederse bir gün belki onunla bu vlogu görür, e, güler e, ve birbirimize sarılırız, birbirimizi kucaklarız. Kim bilir, her şeyi Yüce Rabbim bilir. E, sizler ne yapıyorsunuz? Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. E, bu oruç konusunda duyduklarım var. E, değerli takipçilerim, e, zaten benim takipçilerimde olmaz da şöyle şeyler oluyormuş. İşte efendim oruç tutmuyor biri e, falan diye. E, lütfen kimseyi ve kimseyi oruç tutuyor mu tutmuyor mu diye e, bize düşmez. O Rab'le kendi arasında ve lütfen kategorize etmeyelim böyle. Yeter ki kalpler güzel olsun. Yeter ki insanlar iyi olsunlar. Gerisi, gerisi Rabbimle kullar arasında. Bize e, bunları e, kim tutuyor, kim tutmuyor diye yargılamak veyahut da e, neden tutmuyorsun demek hakkına sahip değiliz. Onu da küçük bir not olarak düşeyim. E, çünkü güzel değil gerçekten. E, gerek yok. Yani yeter ki yeter ki e, tutmayanlar da açıklıkla söyleyebilsinler. Yani ne var ki bunda? Herkes tutmak zorunda değil. Herkes aynı şeyi yapmak zorunda değil. İnançlar, e, kafadaki düşünceler herkeste değişiktir. Ondan dolayı da e, onu da öyle e, bir kenara not düşmek istiyorum. Herkes istediğini yapsın. Yeter ki kalpler iyi olsun, niyetler iyi olsun. Gerisi hiç önemli değil. E, evet. Bu arkadaşım için bu videoyu çekmek istedim.
Ee, biraz tabii ki çekerken de ay artık duygulardan da, duygulanmalardan da, Ramazan da bitse de Rabbim artık böyle biraz daha canlı, daha şey olsak, aynı anda bahar da gelse, her şey güzel olsa. Ee, onun için bunu çekmek istedim. Değerli takipçilerim, sizlerin önünde sevgiyle eğiliyorum. İnşallah arkadaşıma da e, ulaşır ve beğenir. E, ve e, benim de <laughs> benim de e, hala kalbimde olduğunu anlar ve her şey güzel olur diyelim. Sizlerin önünde sevgiyle, saygıyla eğiliyorum. Sizleri kucaklıyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum.